Bak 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 fotoğraf çekiyorlar da hangisi? Onun da varmış. Genç ama e, genç yaşta evlenmiş. <laughs> Poz vermeyi bilmiyor benden. Kendi sevgilimde. Tamam anneciğim. i̇ki genç kardeşim boşanmışlardı. Bunları iyi bir görüşerekten kendi demek ki tekrardan gönüller olduğu için bizim teklif ve ricalarımıza karşılık kırmadılar. Barıştılar, nişanlarını kırdık o akşam. Yani akşam yılın atlamamasından saatler kala yeni yıla. Nişanlarda yaparken de kendilerine de söylemiştik. Yani bu işi bir pekiştirelim. Yeni bir bebek, yeni bir şeyle beraber. Sizin yapacağınız bir bebek genç bir neslin başlangıcı olsun. Bizim de size katkımız olarak bir, bir idare amiri olarak, köy olarak, köy yani bu genç kardeşimizin devletle buluşacağı bir makam olarak, muhtarlık makamı olarak suyunuzu verelim dedik. Suyunuzu biz verelim, huyunu siz verin. Anne baba olarak öyle büyüsün. Öyle bir kampanya başlattık. Kendileri de demek ki böyle bir şey demek ki yıllardan sonra bekliyorlarmış. Oldu. E şanslı bir 2013'te köyümüz içinde şanslı kampanyalı bir çocuk gerçekten genç arkadaşlara veyahut evli olan bütün çiftlere. Trakya'nın çocuk doğum oranının düşük olduğu bir ortamda herkes kendi köyüne sahip çıkması gerektiğini. Yani en az 5 doğum. Yılda bir 5 doğum olsa köyler yine eskisi bir kendi kendine gençleşmiş yaşlı bir nesilden daha genç bir nesle yürümüş olacak. 14 Ekim 2013'te başladı. Şey 2013'te başladı. 14 Ekim 2014'e kadar bunların bir yıllık süresi var. Biz görevde olduğumuz sürece kampanya devamlı devam edecek. Her doğum yapan aile için aynı şekilde. Şanslarına ikiz olursa iki yıl, <laughs> üçüz olursa üç yıl. Ben ona inkar etmiyorum. Çocuk sayısına göre değişecek. Çocuk sayısına göre değişiyor. Ee, muhtarımız böyle bir teklifte bulundu. Zaten yani bizim yani şey, ikinci bir çocuğu zaten düşünüyorduk. Bu kampanyada çok çok güzel oldu. Ya yani aslında köyümüz, yani köyümüz için yani küçük bir adım olabilir yani belki de e, ama bizim için gerçekten büyük bir adım. Yani genç neslin gençleşmesi için köyümüzde bir baksanız hiç genç genç nesil yok. Ve çoğu ihtiyarlardan oluşuyor. Nüfusumuz gitgide azalıyor. Göç, e gençler zaten göç etti, şimdi göç edecek, edecek genç de yok. O kadar yaşlı bir nüfusa sahibiz. Yani her her çifte her genç çiftte yani tavsiye ederim yani bir ikinci çocuk. Çoğu zaten tek çocuklu. İkinci çocuk şart bence. Ve bu kampanya da çabuca oldu. Çok güzel. Ya bizim için çok çok güzel bence. Biz şimdi hiç para ödemeyeceğiz Ayşem sayesinde. <laughs> Güzel bir kampanya. Teşvik edici bence. Bence teşvik edici. Yani herkese tavsiye ederim.